Vallahi profesyonel yani.
Ha bu sene depo
Ha. Nasıl alıyor, nasıl ediyor anlamadım. Bir de kilitleniyor giderken kilitledim onu. Sıfır aldıydım o zaman.
Kralıydı.
Hı hı, ben e, ondan sonra işte buraya park ediyordum.
Benim de yedek aracımda.
Bunun da bu böyle e, akülü sandalye he, yedekti bana verdi, hani dedi ki en azından ne yapalım he, kullan.
Bu bozulursa acil durumlar için. Bunları koy dedim.
Hiç görmedin mi?
Görmedim yani.
Ben bile gördüm ya.
Peder gelmiş kırk sene önce buraya.
Kadir İnanır'ın evi falan oralar bile gezdik yani. <laughs>
Ben göremedim abi burada.
Bir de çiçek alaydım. Şurada çiçek.
He.
He.
Kim var orada? Deniz abla var. Sefa'yı tanırım. Başka?
Ali, Ali Bey bana güzellik yaptı bana. Dedi gel dedi başla.
He. İyi yapmış ya. İyi iyi. Doğru yapmış. İyi.
Bir şey yaptı. on tane arkadaşım vardır Gazi. Ya öyle söyleyeyim sana. Ya çok yok. Evi tuttum, gece on iki otobüsüne bindim. Pamukkale gidiyorsun, gittin Ankara'ya girişleri yasaklandı.
Yoldayken mi patladı?
E, iki saat. Genelde işte buraya getirip, şu, buradan giriyordum, buraya getirip koyuyordum ben. Buradan alıp götürmüşler. Yedi kişi ya. Çete gibiler yani.